Taktik Analiz programından herkese selamlar. Bu hafta sizlere Premier Lig'de şampiyonluk yarışından büyük ölçüde kopmuş olsa da UEFA Şampiyonlar Ligi'nde yoluna emin adımlarla devam eden Arsenal'ı anlatacağım. Arteta'nın öğrencileri bu sezon genel anlamda etkileyici bir performans sergiliyor. Özellikle sezonun önemli bölümlerinde Saka, Martinelli ve Havertz gibi kilit isimlerin yaşadığı sakatlık problemleri olmasaydı belki de ligdeki tablo bugün çok daha farklı olabilirdi. Ancak Arsenal'ı bu sezon diğer birçok takımdan ayıran belki de en dikkat çekici özelliklerinden biri duran toplardaki etkinliği. Bu alandaki başarıları gerçekten takdire şayan. Premier Lig'de bu sezon şu ana kadar duran top organizasyonlarından tam 12 gol buldular. Bu 12 golün 11'i korner organizasyonlarından gelirken yalnızca biri serbest vuruştan kaydedildi. Bu kadar net şekilde planlanmış ve sonuç alınmış bir yapı varken bu haftaki programda odağımı sadece Arsenal'ın duran top taktiğine çevirmeye karar verdim. Akan oyundaki organizasyonları da oldukça zengin olan Arsenal'ın bu yönünü ise bir sonraki bölümde detaylıca ele almayı planlıyorum. Şimdi gelin duran topların nasıl bir silaha dönüştüğünü birlikte inceleyelim. Arsenal'ın korner organizasyonlarındaki başarısı yalnızca etkili orta kullanan oyuncularla sınırlı değil. Bu başarının arkasında detayları ince ince işleyen, sistematik çalışan bir teknik ekip bulunuyor. Ben de bu analizde özellikle korner organizasyonlarını topun yöneldiği bölgeye göre ele almayı tercih ettim. Bu ayrım Arsenal'ın rakip ceza sahasında nasıl konumlandığını ve belirli alanlara yaptığı baskıyı net göstermemizi sağlıyor. Arsenal'ın kornerlerden bulduğu 11 golün tam 6'sı arka direğe yapılan ortalardan geldi. Bu istatistik bile Arteta'nın ekibinin belirli bir anlayış üzerinden ne kadar disiplinli çalıştığını kanıtlıyor. Aslında korner hangi bölgeye gönderilirse gönderilsin Arsenal duran top esnasında arka bölgeyi kalabalık tutmayı temel bir prensip haline getirmiş durumda. Kornerler kullanılırken Arsenal genellikle rakip ceza sahasına 6 oyuncusunu yerleştiriyor. Bu 6 oyuncudan biri genellikle ceza sahasının kaleye en yakın bölgesi olan 6 pas çevresinde konumlanıyor. Bu oyuncunun görevi kaleci veya en etkili savunma oyuncusunu marke ederek onların müdahale şansını azaltmak. Diğer 4 oyuncu ise arkaya yakın konumlarda diziliyor. Gabriel ise bu isimlerden daha uzakta penaltı noktasına yakın şekilde konumlanıyor. Top kullanıldığı anda arkada bulunan 3 oyuncu hızla altı pas çevresine doğru hareketleniyor. Bu hareketin amacı kalabalık savunma bloğunun arasında fiziksel mücadeleyle kafa topuna çıkacak oyunculara alan yaratmak. Rakip savunmacılarla birebir bir temas kurarak onları engelliyor. Böylece asıl hedef olan arka direğe sarkacak oyuncular için boşluk oluşturuyorlar. Bu sırada Gabriel ve arka direkte kalan oyuncu arka direğe doğru hareketleniyor ve böylece Arsenal bu dar alanda 2'ye 1'lik bir üstünlük kurmayı başarıyor.
Organizasyonun devamında artık topu kullanan oyuncunun kalitesi ve pozisyonu tamamlayacak oyuncunun bitiriciliği belirleyici oluyor. Ancak bu noktada da Arsenal'ın avantajı çok net. Korneri genellikle Martin Ödegaard kullanıyor ve pozisyonu tamamlayan isim çoğunlukla Gabriel oluyor. Bu ikili duran toplarda adeta ezberlenmiş bir senaryoyu uyguluyor ve sonuç alma ihtimalleri oldukça yüksek. Ayrıca Arsenal'ın bir başka önemli detayı da şu. Her zaman en arka bölgede bir oyuncu bırakılıyor. Bu oyuncu kornerin doğrudan hedeflenmediği veya penaltı noktasında konumlanan oyuncunun topa ulaşamadığı senaryolarda devreye giriyor. Özellikle Leicester City ve Manchester United maçlarında bu bölgede bekleyen oyuncunun yaptığı kafa vuruşları doğrudan golle sonuçlandı. Sonuç olarak Arsenal'ın korner organizasyonları tamamen planlı, çok yönlü ve varyasyonlara açık bir yapıya sahip. Bu yapıyı başarıya taşıyan şey bireysel yetenek kadar sistemin işleyişi diyebiliriz. Kornerlerin etkili bir şekilde kullanıldığı bir diğer bölge ise ön direğe yapılan ortalar. Bu noktada özellikle West Ham maçındaki organizasyon Arsenal'ın ne kadar detaylı çalıştığını açık şekilde ortaya koyuyor. Bu maçta korner kullanılmadan hemen önce ceza sahasında yer alan 6 oyuncunun tamamı arka direkte konumlandı. Ancak topun kullanılacağı anda bu oyunculardan 5'i aniden öne doğru hareketlendi. Bu ani yön değişimi rakip savunma dengesini bozmak için oldukça yeterliydi. Bu beşli hareketlenirken 3 Arsenal oyuncusu orta bölgede kalarak rakip savunmacıları meşgul etti. Bu sırada iki isim doğrudan ön direğe yöneldi. Biri dikkat dağıtıcı rol üstlenirken diğeri pozisyonu tamamlamak için boşluk aradı. Örneğin bu pozisyonda Timber ön direkteki rakibi marke ederken Gabriel arkadan gelip rahat bir şekilde kafa vuruşunu yapma fırsatı buldu. Yani tıpkı arka direğe yapılan organizasyonlarda olduğu gibi ön direkte de 2'ye 1'lik bir pozisyon üstünlüğü yaratmak hedefleniyor. Ve bu üstünlük sağlandığında Arsenal pozisyonu gole çevirmekte oldukça başarılı oluyor. Ön direğe yapılan ortalardaki bir diğer dikkat çekici yaklaşım ise doğrudan bir anlayışla karşımıza çıkıyor. Chelsea maçında Arsenal korneri kullanırken neredeyse hiç oyuncu değişimi yapmadı. Oyuncular sabit kaldı ve klasik koşu yolları yerine daha sade bir diziliş tercih edildi. Bu organizasyonda sadece Merino ön direğe doğru hareketlendi. Diğer oyuncular ise 6 pas çevresinde kalmayı sürdürdü. İlginç olan nokta şu, Merino bu hareketi yaptığı sırada ön direğe koşu yapan başka bir takım arkadaşı yoktu. Üstelik onu iki Chelsea oyuncusu James ve Nkunku aynı anda marke ediyordu. Bu birebir anlamda zorlu bir görev gibi görünse de Merino'nun hava toplarındaki etkinliğine güvenen teknik ekip bu riskli ama cesur senaryoyu tercih etti. Sonuç olarak Merino topa çok iyi yükseldi ve Arsenal bu organizasyon sayesinde skor üretmeyi başardı. Bu örnekler üzerinden baktığımızda Arsenal'ın ön direğe yaptığı korner organizasyonlarında da net bir plan ve opsiyon çeşitliliği olduğunu söyleyebiliriz.
Bazen tüm oyuncular bir bölgeye yığılır ve sonra ani bir değişimle savunma dengesiz bırakılır. Bazen de herkes sabit dururken yalnızca bir oyuncu ön direğe yönlendirilir. Bu iki yaklaşımın ortak noktası ise ceza sahasında sayısal üstünlük ve pozisyon avantajı sağlamak ve bu avantajı mümkün olan en kısa sürede gole çevirmek. Arsenal'ın kullandığı bir diğer etkili korner taktiği ise kalecinin olduğu bölgeye orta yapmak. Bu tarz organizasyonlarda da hedef kaleciyi baskı altına almak ve kaleye yakın bölgede oluşabilecek karambollerden yararlanmak. Arsenal bu taktiğinde de disiplinli bir yapıyla hareket ediyor. Genellikle korner kullanılmadan önce takımın büyük kısmı arka direkte konumlanıyor. Ancak tam orta yapıldığı anda bu oyuncuların neredeyse tamamı kalecinin bulunduğu bölgeye doğru hareketleniyor. Amaç kalecinin görüş alanını daraltmak, müdahale alanını kısıtlamak ve topun kaleciye ulaşmasını zorlaştırmak. Bu pozisyonun farklı versiyonlarını sezon içinde çeşitli maçlarda görmek mümkün. Örneğin Tottenham maçında Arsenal hem ön hem arka direkte oyuncular bulundururken Brentford karşılaşmasında tüm oyuncular kalecinin çevresinde yoğunlaştı. Her iki durumda da dikkat çeken ortak nokta ise şu: kaleciyle doğrudan temas edebilecek mesafede en az 4 Arsenal oyuncusunun bulunması. Bu yoğunlaşma hem kafa vuruşu yapacak oyuncu için avantaj sağlıyor hem de rakip kaleciyi fiziksel olarak zorlayarak savunmanın dengesini bozuyor. Ayrıca kalecinin topa çıkma kararını geciktirmek veya yanlış zamanlamayla hamle yapmasına neden olmak gibi detaylı hedefler de bu organizasyonun bir parçası. Kısacası Arsenal'ın duran top taktiğinde kalecinin olduğu bölgeye yapılan ortalar tamamen baskı, alan daraltma ve karambolden sonuç alma üzerine kurulmuş son derece etkili bir planın ürünü. Özellikle Ödegaard gibi keskin ayaklara sahip bir orta atıcınız varsa bu bölgeye yapılan toplar her zaman tehdit oluşturma potansiyeline sahip oluyor. Arsenal, Mikel Arteta yönetiminde genel olarak etkileyici bir ivme yakaladı. Ancak bu sezon ortaya çıkan tablo özellikle duran toplar konusunda bir ismin performansını çok daha belirgin hale getirdi. Bu isim de Nicolas Jover. Takımın duran top antrenörü olan Jover bu sezon adeta sahneye çıktı diyebiliriz. Öyle ki bu haftaya kadar 56 gol atan Arsenal'ın tam 12 golü duran toplardan geldi. Yani atılan gollerin %20'den fazlası doğrudan duran top organizasyonlarından üretildi. Bu oran sadece Premier Lig seviyesinde değil, dünya futbol tarihinde bile oldukça nadir rastlanan türden. Duran toplardan bu kadar yüksek verim almak sadece bireysel yeteneklerle değil, detaylı analiz, mükemmel zamanlama ve titizlikle çalışan bir teknik ekibin ürünü.